Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar.
Baba şundan bundan yiyecek mi?
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı günleriniz olsun.
Baba şundan.
Hey yiyelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Baba şundan bundan yiyecek mi?
Hepiniz hoş geldiniz.
Hı hı. Sen de yedin mi?
Hı?
Bir de sen selam ver arkadaşlar.
Dün öğlen geç oradan yemediydim Yüksel yok diye.
Ben varım.
Bir ön yine aynıydım.
<laughs>
Cansiyorum dedim. Çayımız var mı var.
Baba bak ben de
Kaçtım geldim buraya.
İyi ettim valla.
aynı senin yapıyorum.
Aha ya.
Hasan her şekline imreniyor.
Babam da tarlada arkadaşlar. Ona da traktörü götürdüm geldim. Ekin işletecek.
He baba.
Motosikletle geri geldim ben de. Motosikletle geleceğim diyorum onu götürmem. O dedi de.
Ana.
Baba benim motosikletleri götürmedim.
Nasıl sıdalandı, nasıl beni götürmedi diye. Yüksel babam götürmedi diyor.
Yine geldik aha.
Senden haberi yok.
Ne? Motosikletle düşen ne derdi şimdi? Bu ben de götürmedim.
Ben de biberdim.
O zaman da ben traktör bindim.
Bak. Ne oluyorsun? Zıplatıyor.
Ben severim yazın.
Biliniz ağrı neydi?
Seviyor bu
Aman.
Ha,
süper ikili. Aa, tükürme.
Çalma iyi la.
sen ben
Arkadaşlar Ömer'e diyorum ki bugün günlerden perşembe pazara gideceğiz Ömer diyorum. Pazarın batsın ben tarlaya gitmek istiyorum diyor.
<laughs>
Vallahi bak bunda tarla hayranlığı var. Bunları dokunma da biz yiyelim, atma bir tarafa.
Ne mi ne?
ben bunu istiyorum.
Abi bir tane bir şey yiyeydim.
Ömer bana çökmüş aynı. Hı.
<laughs> Uyuyormuşum. Sabahın altısında uyandı. 5:30 muydu 6 mıydı? Bir süt içti. Geri uyur diye bekledim, uyumadı.
Yüksel de Rukiye ablamın da arkadaşlar. O da dolanıyormuş yanında. İki Yüksel'ler dolanıyor diyor. Aramış onlar orada yiyeceklermiş. Ben kahvaltı yapınca geldim.
Anne onun içinde yağ var mı?
Yok. Akşam oradaydık arkadaşlar. Uyudular. Ömer'i aldık geldik. Yüksel'i koyduk. Bu uyanır gece. Yüksel uyanmaz da.
O da benim yanımda yatıyordu herhalde akşam.
Kim?
Yüksel.
Kimin yanında? Ha, senin yanına
Hmm.
Aşağıda.
sürttüydü. Bunlar ben akşam saat 9:30 10'da uyuttuğum için arkadaşlar saat 10'u geçtim, bunlar bayılıyor.
Ben de <laughs> yattım akşam.
Sen de bunlara benzer.
Akşam ben de arkadaşlar kaç gündür yorgunluk
<laughs>
Ana, nam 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 nam.
vardım. Gece 12'de falan bitiyor düğün. Toplayayım gelim yana 1 oluyor. Yatayım gelim hani şimdi yana 1.30-2 oluyor.
Sen de bir haftanın yorgunluğunu attın.
He, ondan dolayı iyi oldu. Dinlendim ben de.
Anne, o yağ onun üstünde yağ var mı? Yok mu?
Cumartesi günü arkadaşlar izleyicimiz olan yani seyircimizin düğününü çalacağım.
Ben bu yanıyorum çok güzel.
Bizi çağırıyorlarmış. Niğde Bora gideceğim inşallah nasip olursa.
Hmm.
Akşam erken geliyor olsam biz de giderdik. Davetsiz misafir.
Giyici ora uzak.
Gitmezdik. Çocuklar ısrar eder.
Baba, ben çok değmedim.
Ne var?
Ta elma dallarının yanına anlamıyorsun. Elmalı'da iller var ya köyler.
Böyle uzak.
Neyden boru?
Baba ben niye tara götürmedim tara?
Tarlaya gir motosikletle geldim oğlum.
Ne?
Traktörle gidip gelsem götürürdüm de. Seviyor musun sen tarlayı?
He.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Ha.
Baba dün senden gitti kanımdan ben de. Değil mi baba?
Dün dediği de ta toplayıp getirdiğimiz.
He. Bir ay oldu. Bir ay da geçti sen diyorsun Ömer. Sen bir aya dün diyor.
Baba. Bu da nerede?
Sen ne oğlum anne? Peyniri bastım.
Ha, ben de kendimi yoruyorum. Bastım olmadı.
Baba da nerede? Var mı?
Çölmeyen büyük geldi. Pendirimiz geldi. Geri onu dökeceğim. Küçükçüye basacağım. Küpecik yıkadım ona.
Şey değil mi? Bilemedin ki göz kararı.
Köpeğinin ooo.
Göz kararı bilemedim. He.
Bilirdin aslında da bilemedin
Baba
Bilirdim de.
ki.
komşu komşu.
Şey donudu ya.
Hey oldu aldı.
Ha.
Ne diyorsun abi? Komşu komşu diyor.
Yüksel dün söylüyordu ya.
He.
Oğlum ne getirdi inci boncuk. Kime kime sana bana. Onu söylüyor.
Basta kime?
Hmm.
Kara kediye.
Basta?
Başka da yok.
Başka da yok Ömer. <laughs>
<laughs>
Bayağı var.
Var diyor bak.
He, he var.
Kara kedi nerede?
Abi nasıl söyler sana?
Bala çıktı. Dam nerede? Palta kesti.
Ha?
Palta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti.
Ha?
Aha varmış gördün mü?
Bitti.
He, inek varmış baba.
Ya.
İnek varmış gördün mü?
İnek.
Suda inek varmış. O inek de keser mi baba?
Doğru gezmiyorum ben. Kurbanlık diyor.
<laughs>
Ben o kurbanı keseyim.
Sana kurban keselim.
Her gördüğü ineği kesmek istiyor. Tövbe estağfurullah.
Kurban ederim diyor bu. Hepsini kurban keser.
Bayramın ilk günü gittik kurban kestik, hiç göstermedik. Halbuki kesme aşamalarını ben hep içeride tuttum. Ondan sonra ikinci gün oldu.
Baba değil mi? Bunlar bunun tosundan korkar.
Sabahın 7.30 mu 8 mi ne? Hasan'ı kaldırmaya gitmiş. Kalk kurban oldu bir daha inek keselim diye. Her gün inek keseceğimiş.
He.
Vallahi.
Tosunu keselim diyor babam tosununu diyor.
He onu keseceğim işte abi. Benim tosunu keseceğim kurban.
He ben kendimize
O bunu kalkıyormuş ya,
Bak.
keseyim de.
sevmiyor onu.
He.
Kalkıyorum sen? Sonra
He.
Vallahi dün betenleri
kalkmaz daha.
Aha.
kalkacaklar. Ne mi bağırdı?
Ha.
Artı.
Olan şeyleri döktüm. Onları attım.
Yabancı olduğunu biliyor onlar.
Yo sevmiyor. Hiç kimseyi sevmiyor onu.
Yine de vurmuşlar aşıyı.
Arkasına koptu gitti vurdu la.
Baba bak bizim kalkmış.
Nasıl koca çıktı maşallah.
O da abim oturuyor ya.
O yana döndü yemeğe giderken koptu gitti attı kaçtı.
Hmm.
Vallahi.
Bunlar iyi hızlı vuruyorlar ya maşallah.
He.
Maşallah.
Baba o bal mı?
Bak he, sen de yer mi?
5 tane aşı vurdu. Hepsini vurdu.
Baba bunun balın üstündeki baba.
O da küferesi.
Köpeği mi?
Hı hı.
Anladın mı ki?
He.
Ha. Allah.
Arkadaşlar Ömer çok konuşuyor, anlaşılmıyor diye. Ömer'in şu an yani öğrenme çağı olduğundan her şeyi soruyor yani her şeyi şu anda tam öğreniyor, ondan dolayı yani yapacak bir şey yok.
Merak etme çay her şeyi soruyor. Patates.
Bunda da böyle bir çene var.
Ha. Çok güzel.
Çıkartma la öyle la. O neymiş ya çıkartma?
Estağfurullah hiç ısıtmadım.
Bunda böyle kötü bir huyu var arkadaşlar.
Ağzını böyle çarpma lan.
Ağzına aldığını geri çıkartıyor. Sevmiyorum böyle yapınca da.
Balkona diyor şey yapacak diyor, ev diyor halı serecek diyor.
He. Babaannesini gururu arkadaşlar burada.
İddialaşıyor
Buraya
Hey baba bir de
vallahi.
diyor cam
zam
Benim bir
yapacağımız.
yapar.
kaldı Ömer, benim bir kaldı alınacak.
Babaannem bitirdi ama camı. Bizim yok Ömer'in.
Bir daha, bir daha.
Ne var yine?
Bir tane daha var ya.
Baba
Öyle mi?
Yatak mı?
bir de zam yapar mı zıkkını?
Cam yapacak da sonra Ömer.
Sonra mı?
Hı hı.
Kaç sene yapacak bu adam?
Kaç sene mi yapacak?
He? Hem de çatı koyalım.
Bir sene sonra.
He baba bir de orta çatı koyar mı? Orta.
Çatısı var ya. Bir sene sonra yapalım, tamam mı?
Ama azıcık çatı baba.
İnşallah yaparsınız.
Anne zeytinle mi bu?
Sesim dedi.
Niye?
Şey,
Kalk onun lavaboya. Ağzındakini yut önce.
Hani ya
Yuttum bak. Bekle. Yut öyle git. Heh.
Küçücük kaldı.
Ne yiyor anne görsene.
sucuk yiyorum.
Hani?
Altını tuvalette aç, tamam mı? Hadi.
Hadi.
Koş. Açtıydı.
Sıkılık sıkılık sıkılık.
<laughs> Gidiyor.
Bunlar nasıl koku alıyor ha.
Annem peynirini hemen bilmiş arkadaşlar. Annem peynir bastığında eline mi koluna bir şey yapmış.
Vallahi. Koluma değdi ya şuna.
Sen de inek kokuyor diyor anneme.
Sıvadım da yine de var ya.
Acayip huylu.
Ha, sen paket senin cansı.
Getir.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, pazara doğru geldik. Bizim burada gördüğünüz patlıcan 20'ymiş, biber 40.
Pazarımıza turistler gelmiş.
Meyveler de 40 lira. Bak hele yabancılar ne var var. Ellerinde şeylere bak hele, çekme şeysini. Görüyor musun? Şimdi GoPro ile çekiyorlar, görüyor musun?
Acayip ama tripodu.
Biz bir tripod, bunlar şeyli tripod. Ne diyorlar? Symbol değil de gimbal mı? Ha, gimbal tripoduna çekiyorlar.
Bilmiyorum cımbıl mımbılı da güzel ama.
Adamlar çekiyor. Biz de kullanamadık. GoPro getirdi Filiz bacım sağ olsun da.
Evde var mı?
Bir çektik, kimse bir daha ama bundan çekmedi. Bilemediğimizden dolayı kimse beğenmedi arkadaşlar.
Ben biliyorum.
Oldu.
Ama ben biliyorum ama.
Meyvelerimizi aldık arkadaşlar. Üzüm aldık. Şeftali aldık. Muz aldık. Babam de üzüm aldık. Babam bugün tarlada.
Salatalığı buradan mı alsak ya? Sonra nasıl duruyor?
Şu şeyler vardı ya, onlardan alalım. Kızın karnında geniş şey oluyor.
Ha tamam.
Kırkılmış salatalık da kırkılmış arkadaşlar.
Ben pazara sürekli gelmedim de bilemiyorum. Ne böyle?
Şurada kurabiyeler var. Rukiye ablamın da arka taraftar arkadaşlar. Onlarla beraber geldik. Yüksel de içecek istedi ama bu kız da sevmemiş hiç.
He, bitiremedi baksana.
İyi Yüksel. Yoksa içeride onu sevmedi. İyi yapmışsın. Herkesten yattın değil mi bu sen? Ağzını sen su olmuş. Yo ne oldun? Gezdin iyi. Arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Annemle de karpuz marpuz aldım. Ondan sonra biber aldık. Acı biber istemiş Arnavut biber. Biber aldık. Salatalık aldık. Efe baba sen ne oldun ya la? Efe babayı da öne bindirdik. Burada müzik dinlesin gezsin diye değil mi lan? Bir merhaba diyelim Efe baba bana. Merhaba. Ha.
Anne suyu boşaltıyorum gene su.
Arkadaşlar Efoş'u öne oturtturdum. Burayı çok seviyor o çünkü. Anne aşkım. Biliyor musun? Uykusu gelmiş herhalde. Her gördüğümde uykusu gelmiş diyorum.
30 kiloymuş baba, 30 kilo.
Kavun sizin de annesi yok ondan herhalde.
30.
Buraya otursun annesi.
Olsun oğlum büyük abini ya.
Seninle otur bir Efe'nin yanına. Yok yok bin. Niye? Ay gene otur, çocuk durmaz incik.
Gel kız gel, seni görmeyince mutlu olmuyor çocuk.
Kızlar var ya. Analı kuzu, analı kuzu.
Hani çağırdığın kızlar neredeler?
Geliyor.
Geliyor
Osman geliyorlar.
Osman neredeler?
geliyorlar orada orada. Gördüm baba geliyor.
Gelsinler, yandık arkadaşlar.
Bir türkü söyle, dayısı da bir baksın, Efe sana bakıyor öyle.
Derde düştüm dermanımı ararım.
Su yanmış.
Mutlu şeyler söylüyor.
Derdimin dermanı yarim meğer. Yari ararken yardan ıram.
Öyle bilmiyorsunuz.
Yardan ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost. Ya dost ya dost dost.
Arkaya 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 arkaya.
Öyle akım yapıyorlar ya, şey diyorlar öyle duruyor duruyor. Zorumuş meğer. <laughs> Zorumuş meğer.
Ay, her yere uyuyor, her moda.
Zorumuş meğer.
Sen oraya bin hava. Ha?
İndirmiyorlar.
Yüksel, Efe tutsun ablası.
Coştum sel gibi de yoruldum gayrım. Çok bulanık aktım duruldum gayrı.
Ben nereye geçeceğim?
Nice güzel görürüm hep ayrı ayrı.
Ben şişeye bak.
Hakikat gönülden ya dost ya dost ya dost. Kır kır. Ne aldınız ya siz bugün?
Vallahi zepse, meyve, epey bez aldık.
Anahtarlık mı aldın?
Alışveriş.
Ekmeği de yediniz.
Neye takacak?
Oo.
Mamızı yedik.
Afiyet olsun.
Ha.
Biz ne olacak ya? Biz nereye gelecek ya?
Çağırdık gelmedik oğlum.
Biz daha acıkmadık. Biz kahvaltı yaptık.
Yo, biz de kahvaltıyı yap.
Siz yapmadığınızdan yediniz ya, biz yedik.
He.
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Eve doğru geçtik şöyle. Kümesleri temizliyorum arkadaşlar şöyle. Fazla olmadı daha temizleyeli. 20 gün en fazla bir ay olmuştur. 25 gün bir ay olmuştur. Altında ızgarası olduğu için fazla batmıyor ama gözükmüyor şöyle ama altını yine de sezon iyi bir yoğunlaşmadan temizleyelim. Sezon sonuna kadar gider zaten temizleyince. Şöyle kurumaya başladım. Gördüğünüz gibi altında birikmeye başlamış. Ama şöyle baktığında gözükmüyor gibi. Kuvalara dolduracağım az sonra arkadaşlar bunları. Bir iki kova belki çıkar, belki de bir kova çıkar. Annem bunun bahçesine onu dökeceğiz. Şu altlarda kaldıracağım. Temizledikten sonra tekrar kuşlarımızı yerlerine koyacağım şöyle.
Arkadaşlar yavrular var ama yavrular işte öyle gördüğünüz gibi şunun kadar olduktan sonra büyümüyor. Annesinden hastalık kaptığı için oluyormuş. Bu da üzücü oluyor yani. Şöyle bak, burada bir takım yavru, bulut yavrumuz var. Tam iyi büyüyorlar. Sonra ölüyorlar. Şunun yavrusu vardı. Acayip büyümüştü. Cansu seçmişti. Portakal öldüler. Yani şöyle büyüyorlar bunlar gibi. Bunlar az daha büyüyor. Yeme düşeceği vakit bakteriden, yumurtadan kaptığı için ölürmüş yani. İnşallah bu hastalık atlatırsa bakımdan yani zevk alacağız. Böyle hiç anlam olmuyor yavru ölünce. İnsanın morali bozuluyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi şu üstleri falan güzelce kuruyacağım arkadaşlar. Bu kuşumuz da ikinci yumurtasını yapacak. Yaptım bilmiyorum ama yapacak yani bugün. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle pırıl pırıl oldu. İyice az yaktım tüyler falan. Pürmüzle. Kalan şeyleri de süpürdüm. Alttan kurudum arkadaşlar. Evi süpürdüseler süpürmem imkanı yok ama işte güvercin şişi bir başka hastalık. Şöyle iyice az oldu. Altını arkadaşlar şimdi şu çamaşır suyu mu ne oluyor ya, ondan aceyle yıkayacağım altını. Şey kalmasın, bakteri makteri diye. Güzelce kurulayacağım. Ondan sonra ızgaralarda dışarı çıkarttım şöyle hayada. Onları da yıkayacağım. Ardından tekrar sereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, içeriği güzelce çamaşır suyuyla yıkadım şöyle. Kurumaya da başladı. Altta kalacak zaten, kurur arkadaşlar. Izgarasını da yıkadık. Cansu da geldi yardım etti. Oynama oğlum Ömer ondan. Şöyle görüyorsunuz buraları. Getirme Ömer. Yüksel bunları koy da şey yapmasınlar. Şöyle karşıya yıkadık arkadaşlar. Şimdi düzmeye başlayacak. Biraz daha kurusun.
Salatalık uçmuş.
Yok canım.
Valla.
Niye böyle aldırttırdın ya bize salatalık?
Ben ısıracağım. Hepsi tek bir tane çıkmış. Isır oğlum.
Baba ben
Vallahi bir tane çıkmış lan.
ısırayım. Baba benim yanıma da getir.
Sen de buradan ısır.
Benim yanıma da getirirler diyor buna bakalım.
Bugün bizim aldığımız böyle taze tazeydiler.
He, Gücün Kaya'nın şeysiydi.
Gel buradan.
<laughs>
Are nasıl sıktın yüksek?
Kurumaya başladı arkadaşlar. Bakalım bakalım.
Abi.
Bahçe şişi de var ya bir başka tatlı oluyor ha.
Sen yedin mi? Paylaşalım.
Yok yok. Bir tane çıkmış da öyle. Nasıl koyuyor? Kokladım işte. Kokuyor.
He bal kokusu bile başka ya kendi şeyi.
Dur parça.
Ben de böyle bunlara bakıyordum. Babam önce davranmış. Şunlara bakıyordum ben de sabahleyin çıkıp ne etmemiş mi diye. Kuşlar da tıkmadık arkadaşlar. Az sonra bunlar serdikten sonra tıkacağız.
Ney mi?
Anne onu da ben yiyeyim.
Var var bir sürü de. Daha küçükler. Hasan şuradan
Suya girme oğlum, dikene giriyorum bak. Yine dikene gireceğim bak.
bunu göster.
He?
Bu bebeğimizi.
Cansu da oradan.
Kovayla suluyorum arkadaşlar. Oraya hortum yetişmiyor.
Ben ona bir tane kuval oğlum o tarafa doğru da girmesinler. Az sonra tıkacağım onlar yemledikten sonra.
Ver bak. Bırak annem. Annem bırak. Bırak tatlım ha.
Evet arkadaşlar. Şimdi Cansu yemlerini de döktü. Alttan da tertemiz yaptım. Bir daha pürmüzünden geçtim. İnşallah bundan sonra hastalık biraz daha düşer. Yavrularda hani ölme olmaz inşallah. Kuşların sağlıkları çok iyi arkadaşlar. Bu ilaç kullandıktan sonra iyi oldular. Ama işte yavrular üretemiyor. Yavrular bir 5-6 ay böyle şey olabilirmiş yani. Büyüyen de olurmuş. Böyle hastalandı. Hastalanan oldu mu diyor. <coughs> Bu ilaç aldım abi. Direkt kumesten çıkart o yavruyu diyor. Yoksa diyor tekrardan içeri bulaşır diyor. Acayip illet bir hastalık yani bu hastalık. Salmonella hastalığı. Şu anda çok şükür atlattılar. Görüyorsunuz keyifler de yerinde nasıl yiyorlar. Sıra öbür kuşları doyurmaya geldi arkadaşlar. Öbür tarafta kalan sonra temizleyecek. Orası zaten ufak. Bir de burayı sonradan temizlemiştim. Daha fazla olmadı. Bir hafta 10 gün anca olmuştur orayı temizleyeli. 10 gün neyim olmuştur. Bir hafta geçti de 15 gündür en fazla. Burayı bayağı bir ay olduydu ama. İyi oldu arkadaşlar. İnsan aynı evin içi temiz oluyor. Onun gibi hissediyor temizleyince. Arkadaşlar akşama doğru oldu. Cansu bardak görmüş. Beni de götürdü dedi. Bakkaldan bir alalım dedi. Hasan abinin oraya doğru geldik. Şöyle Hasan abi de çekelim. <laughs>
Arkadaşlar buradaki her şey çok güzel. Mesela bakın şuna.
Hasan abi yarın şeye geçme de buradan sonra züccaciye mi derler ne derler ona.
Esnaf. <laughs>
Bayağı da ona dönmüş gibi buraya bakınca.
Aynen iş görüyor.
Hasan abinin bu dükkana geçtiğinde ilk aradığında benim haberim var arkadaşlar. Ben de buradaydım. Ufak bir şeyler istiyoruz başta. Sonradan şöyle görüyorsunuz. <laughs> Yarı yarıya.
Ama her şey çok güzel arkadaşlar. Ben internetten gördüm. Hasan hadi gidelim dedim. Hemen geldim.
Yarı yarıya züccaciye olmuş burası arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
Çıkartabilir misin?
Şöyle
Gel abi.
kaşıklar var arkadaşlar. Şöyle el yıkama şeysi. Bardaklar var. Onlar neymiş ya?
Tuzluk.
Ha. Sadeymiş ha, değil mi?
Hı.
Şöyle bardak altları var arkadaşlar.
Baba şundan aldım. Bir tane bulabildim.
Tamam anne.
Ben de buldum.
Ne aldın? İyi bir şey alın ya.
İstiyorum baba.
O neymiş? Daha bu taraf da aynıymış arkadaşlar.
İçinden.
Bu tarafı hiç görmüyorum ben.
Mendil de var.
Daha arka tarafı da buranın.
Ama ben de istiyorum ya onda. Nereden bileceğim baba?
Şuna bak hele misafir gelince acayip bir şey değil mi kibar cihaz?
Baba nereden bileceğim iyi bir şey çıkarsa?
Çıkmıyor ama o iyi değil ya. Sevmiyorum ben ondan.
Bu yeni. Ben yeni buldum bunu.
Sülahimiş arkadaşlar orada.
2 litre su alır.
İki mi?
Hı hı.
Çakalmış.
Olsun misafire şöyle. Çok güzel bunu al.
Uluk uluk diye içerler.
Evet.
Anne.
Şöyle fincanlar var arkadaşlar.
Anne şöyle ışıklar da benim dikkatimi çekiyor.
Hediye şeysi falan götürenlere iyi olur.
Anne.
30 lira anne. Ona gerek yok anne.
Her zaman şeye gidemiyorum mesela şehir yerinden şey yapamam.
Baba ben bu kırmızı taşım ya.
Şu
Ne yapayım?
porselen var arkadaşlar şöyle.
Vallahi.
Yanımızda okuyor arkadaşlar. Azarlayalım Muhammed Resulullah. Bunun arka tarafına bakalım bir de. Vallahi buranın yarısı şey olmuş arkadaşlar.
O da bir ayrı. O şeyli, beyaz şeyli, bu da bir değişiyor onun.
Züccaciye şişesi olmuş şöyle.
Bundan alayım. Ama aynı desenden var mı?
Hangisini istiyorsun sen?
Bundan. Şundan.
Buyur, bura buyur işte. Alt tarafı.
Hasan şunları gösterir mi bir?
Sen onlar mıydı?
Acayip. Şunu değil şunu alacağım. Şu da çok güzel ama şunu alacağım.
He.
Bunu da göster istersen.
Ben bu tarafa gelince daha göstereyim. Silah da tam o taraftar değilim. Evdeki oyuncaklarınızı hep biliyorum zaten. Bu ne kadarmış Hasan abi?
Neymiş paşam bu? Oo, bombalı silahmış biliyor musun?
Bunlar da ütü masasıymış arkadaşlar. Ütünün üstüne koyma şeyden.
Evet, bu böyle asker böyle ateş yapıyor böyle.
Ütü örtüsü. Ya öyle çekiyorum ya. Ütü örtüsü falan varmış.
Evet.
Tepki. Ben
Buradan takım yapıyor diye alıyorum diyor.
Yok, mermi atmaz bu. Bu ses yapar sadece. Evet.
bu nereye götürüyor?
Evet.
Parası nerede? Yok ama babam da var.
Hasan şunlar da neredesin?
Var mı babanda para?
Ha şunlar da çok güzel.
Sen.
Bak hele çerezli. Hem porselen hem de tam ideal şöyle.
Tam yok ya buraya götüreceğiz.
Renkleri de çok güzel. Her renkten var.
Şu neymiş ya böyle?
Arkadaşlar şunu çok beğendim. Biz burada bile aldık.
Şöyle.
Fincanı bunun üstü.
Ha, onu açacağım.
Şöyle.
Ama öbürünü daha çevirele bir daha çevireceğim onu.
O da mı kapak?
Bugün evet, bugün. Sabah gene tekrar.
Hmm.
Hepsini oldu abi.
Nasılmış?
Nasıl dökeceğiz ya bunu?
Böyle döküyorum ya bunu.
Şöyle.
He. Şu da biraz da şeymiş.
O zaman o bundan daha şeydir. Şunu da şu çok güzelmiş.
Hmm. Onunkinde de pesi kapaklı.
Ama onda iki tane var bak. Ay şuraya döktüm. Bak şu şöyle bir oluyor.
Rasık kardeş.
He.
Gördün mü? Şöyle.
Ha.
Bu daha mantıklı değil mi sence?
Aynen o daha şey.
Çok güzel.
Hem soğumasın diye yapmışlar bunu hem de üstüne yapmışlar.
Çok alalım bunu.
<clears throat> Al bakalım. Şeye gidecek arkadaşlar da bir gidemedik. Pikniğe gidelim diyor Cansu'nun. Balık şeylerine var ya, malzemelerine. Buradan bak bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Benim şeylerde var.
Bir tane şey döküyorlar ya sen boya döküyorlar ya ondan alacaksın aslında.
Balık tutanlar onlar bana pek inandırıcı gelmiyor ya. Böyle balık tutarak şeyi yapmaya çok istiyorum arkadaşlar. Böyle yemek tarzı bir şeyler yapacağız ama Cansu'nun yapamadık.
Aslında çok güzel bir vlog var aklımızda arkadaşlar da gerçekleştiremedik. Fırsatımız olmadı.
Evet. Falan bir dahaki boşlukta yapalım.
Bir de şurada İnşallah. Dondurma kasesi buldum. Hem çerezlik olur hem dondurma kasesi çok güzel. Bayıldım.
Hadi al da gidelim o zaman.
He hadi ona da bakalım gidelim.
Şeyden varmış bak sen dediğin şeyden.
He aspiros.
Bulaşık makinesi. O zaman daha şurası böyle devam ediyor arkadaşlar. Şu tarafta da var aynı şeylerden. Şöyle fincanlardan falan bardak. Burası da hep bardağmış. Bak şöyle gördüğünüz gibi.
Her çeşit var. Çok güzel.
Hı hı.
Bak şunlarla soğuk kahve yapıyorlar artık. Yeni çıktı ya. Yeni moda oldu artık. Şunlar da şöyle. Bayu haklı. Ay bu sen.
Değil mi?
<laughs> Ama bayan haklı olmadan olur mu? Bunlar da yazmıyor.
Yok. Onlar bak bunlar varmış. Koç var, seviyorum. O zaman videomuz devamında görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şöyle. Neydi bunun adı?
Anne versene su.
Havu.
Kara şimşek.
Kara şimşek mi diyorlar?
<laughs>
Şöyle koyu pekmezimiz var arkadaşlar.
Anne ekmeği ver de dalışalım.
Yine kendim ayarladığım yoğurdumuz var.
Böyle yoğurdumuz var.
Anne ekmeği ver de dalalım.
Bir dakika onu.
İnek satınca yarın ne olacak?
Besmelemi duymadım.
Hazır mı alacak ondan sonra?
Varalım.
Yok canım. Süt alırız yine.
Süt abi yapar. Yani işte bu ne yaparız.
Al onu babanla paylaş.
Babam zor şeydir arkadaşlar. Ben de düğüne falan gidiyorum derken inekleri satacak yani babam.
Bu sana. Bu sana. Bu sana.
Yarın mı?
Besmelenizi duymadım çocuklarım.
Yarın derken yani yarın değil yani 1-2 ay içinde.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu benim mi?
Yo abine versen. Seninki bu tarafta.
Çocuklarla dolandık geldik arkadaşlar bakkaldan.
Arkadaşlar bugün kara şimşek pişirdik. Yüksel'in bir tane türküsü var. Ağır şimşek, kara şimşek diyor ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar soğanı normalde ben dilimliyorum ya da sumaklıyorum ama Hasan getir dedi ben onu
Sualan.
Dur şarkı söylem.
yumruğumla kıracağım dedi.
Yazın tez beni unuttum.
Dur arkadaş şarkı söyle.
Biraz dinlenin.
<laughs> Şapkanı nasıl takmış.
Bunları duş aldıracağım karın tokluğundan sonra.
Yaşadım yaşadım.
Bak her şey ağlıyor istisnasız.
Babamdan mı geldi?
Hasan çıkarır mısın?
Babam dur ben de çaldım. <laughs> Ben de şöyle şapkam vardı arkadaşlar. İş şeysinden şeyden bak ben de çattım tamam mı Ömer?
Saçlarındayım var.
Ne olmuş? Saçlarım ne olmuş Ömer?
İyi olmuş.
İyi olmuş mu? <laughs> Sağ ol.
Kötü olmuş.
Teşekkür ederim baboş.
Baba bu kötü olmuştu.
Sen de kötü mü olmuş diyorsun? O da iyi olmuş diyor ama.
Zevk meselesi.
Şöyleymiş.
Aa.
Baba benim de saçlarım senin.
Şöyle yumruğu vuracaksın kıracağım bunu herif.
He la sen de benimkine şey yapmış. Olsun ya kessin de buna uğraşmayalım. O şey de yazda neyim olur.
Yani bana
<laughs>
<laughs>
Bu ince iyi gider arkadaşlar.
Arkadaşlar videoda gördüğünüz termosumuzu da aldık.
Soğandan var ya 10 numaraydı.
Ondan sonra istikamet.
Evet şey. Cansu'nun videosunda bakın arkadaşlar. Sizler de severseniz sizler de alabilirsiniz.
Baba.
Termosu aldık canım. Öbür şeyleri de aldık.
Baba bunların adı neydi?
Öbür şeyleri göstermedim ama ne gösterdim onları.
Yo. Onları göstermedim.
Bir iki tane daha parça aldı. Onlar da Cansu'nun videosunda görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet canlar.
Size çeksin.
Sizlere evimin yeni cicilerini göstereyim. Çok seviyorum arkadaşlar. Gördük hemen uçtuk gittik aldık hemen. Sağ olsun Hasan kırmadı. Hadi gidelim dedi.
Ben ağlam gelirim dedim ya, yok ben de gideyim de ben alım dedi. Sen bilemem dedi. İyi gel bakalım. Kalan gittik de aldı.
<laughs>
Evin son şeylerini aldık değil mi?
Anne.
Aynen.
Anne ben buranın bebeği mi?
<laughs> Diyorlar evin şeysi hiç bitmez.
Yani.
Esas evin eksiği bitmez arkadaşlar.
Bitmiyor. Bu ihtiyaç değil de arkadaşlar çok hoşuma gitti şöyle süs olaraktan. Büyük aç annem ağzını. Hah, aferin sana.
O zaman arkadaşlar bizlere afiyet olsun.
Aha.
Ben de yemeğe başlayayım.
Anne bu ne?
Karnımızı doyuralım. Üstüne bir de çay içelim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
O yemek çok güzel.
Sağlıkla kalın.
Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Anne bunun adı ne diyor?
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Kara şimşek.